Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz bin beş yüz abone. İnşallah çok yakında bin beş yüz abone oluruz. Sağ olun, var olun, iyi seyirler.
İşte başlıyoruz.
Hemen şu arkadaşın bir farlarını bir açalım. Evet. Haydi bakalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ee, ben iyiyim çok şükür, sağ olun. Video atmaya devam ediyorum bildiğiniz gibi. Aman hocam şuna dikkat edelim. Geçeceksin mi kardeş? Hadi geç. Sen geçene kadar baba ben şeye geçerim.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim. Tamam. Umarım geçenki videoda bir ses sorunu olmuş. Ben de bunu sonradan fark ettim. Umarım bu bölümümüzde olmaz. Bu videomuzda olmaz. Evet arkadaşlar. Ee, sizlerin desteği benim için gerçekten ama gerçekten çok önemli ve çok değerli. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bu ufak hatırlatmayı da yaptıktan sonra normal oyunumuza geçebiliriz. Gerçi her video girişinde çıkışında, video sonun, video girişinde ve video sonunda hatırlatıyorum ama bazen unutan arkadaşlarımız olabiliyor. Bazen ben de unutuyorum. Çünkü bu aralar çok ilgimi çeken videolar oluyor. Mesela abone olmayı unutuyorum videoyu izlerken. Sonra kanalın ismini de unutuyorum. Hadi bakayım hangisiydi diye ararken eninde sonunda buluyorum. Ufak çaplı ben de bir destek oluyorum yani. Diğer YouTuber arkadaşları beğendiğim olan oluyor. İçeriğini beğendiğim oluyor. Onlara ben de abone oluyorum arkadaşlar mesela. Aman hocam dikkat edelim. Bakalım dört yüz yirmi kilometre yolumuz kalmış.
Konteyner yükümüz vardı sanırım. Evet, konteyner yükümüz vardı. O yükün devam videosu niteliğinde bir video çekiyorum arkadaşlar. Saatimiz beş kırk yedi. Sabah olmak üzere oyunda. Gerçek saatimiz sekize çeyrek var. Akşam sekize çeyrek var arkadaşlar. Umarım videomuz e, güzel olur. Ben de bu videoyu hemen bu akşam yayınlayabilirim. Bakalım on bir kırk dörtte olmamız, orada olmamız gerekiyormuş. <clears throat> Yine bildiğiniz gibi e, sosyal medya hesaplarım için ayrı bir video çekiyorum. E, telefonda şu an video kayıtta. Evet, haydi bakalım gidelim. Mazot durumu iyi. Sıkıntı yok mazot durumunda. Hocam sinyal veriyorum da tamam da. Heh, üstüme çıkma ama, olur mu? Tamam. Tamamdır. Buradan gideceğiz. Hop. Gideceksin mi artık, ben de gideyim. Heh. on euro ödemişiz. E, geçiş ücreti. Bugüne kadar abone olup destek olan ve videolarımı beğenen herkese çok teşekkür ederim. Onlara da buradan ufaktan bir selam ver-, verelim. Ufak bir selam vereyim. Gerçekten bir kişi bile motivasyon anlamında beni bayağı motive ediyor. Güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Motivasyonumu kuv-, kuvvetlendiriyor.
Sağdan devam edin.
Bir kişi bile, iki kişi bile çok önemli arkadaşlar.
Sağdan devam edeceğiz. Haydi bakalım. Hayırlı işler. Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Vay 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 vay. Vay arkadaş, bu ne lan? Evet arkadaşlar, şu şu şekil ee, bir bakalım. Aracımızın son durumuna bu şekil bir ee, oldu. Haydi bakalım, şimdi şöyle yapalım. Tekrar bire geçelim. Bakalım geçebilecek miyiz? Ama bayağı bir hasar aldık ya. Haydi bakalım. Bismillah. Tamam. Döndük. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bakalım. Evet arkadaşlar, ufak bir e, oyunu bir durduralım. Hemen geliyorum. Zaten arabada durduk. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Motor arızası yapmıştık ya. Hadi bakayım, hadi. Yürü. Heh, yürü yürü yürü. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi bakayım.
üç yüz otuz beş kilometre yolumuz kaldı. dört saat on bir dakika. on iki sıfır dörtte orada olmamız gerekiyor. Saatimiz yedi yediyi çeyrek geçiyor. Oyun saatiyle. Hadi bakalım. Birazcık zamanla yarışıyormuş gibi his, hissiyata ulaştım şu an.
Soldan devam edin.
Videoyu izleyebildiğiniz yere kadar izleyin arkadaşlar. İzlemediğiniz yerde, sıkıldığınız yerde kapatı, kapatabilirsiniz. Kapatın yani. Merhaba, merhaba. Kolay gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı işler. Ben şöyle şeridime geçeyim de sonra arkadaşlarımız şeridinde niye gitmiyorsun diye yorum yazıyor. Ben şöyle şeridime geçeyim. Ee, görüşlerinizi ve fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ee,
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
fikirleriniz benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. Haydi bakalım. Sağda kalın, sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Aman yine kaza yapmayalım deminki gibi. Yalnız şu yirmi bin euroyu alırsak, hani o yükü teslim edebilirsek sağ salim. Bu arada hemen bir bakalım. on iki e, dorse hasarımız, üç, yüzde üçte yük hasarımız var. Umarım daha fazla olmaz. Çünkü e, yük hasarları para kesiyor. Yük hasarı aldığı zaman işverenimiz e, parayı kesebiliyor arkadaşlar.
Bundan yaklaşık e, bir iki ay öncesi bir şeyden söz etmiştim arkadaşlar. Bazı yerlere iş başvurusunda bulundum diye. E, onlardan haber geldi. Maalesef olumsuz haber geldi arkadaşlar. E, tahmin ediyorum ki engel oranımın yüksek olmasından dolayı e, bir türlü iş bulamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım onu da bilemiyorum. Onun için sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. Anam aracımız yine hasar ya, şey durdu ya. Hop hop yavaş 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 yavaş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ay Allah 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 Allah. Yine vurduk ufaktan. Yine sıkıntı yok. Ben de ne yapayım? İş bulamayınca dedim belki YouTube'dan
Sağdan devam edin.
e, bir şeyler olabilir. YouTube kanalı açtım. Yaklaşık bir ay sonra e, iki yıl olacak arkadaşlar ve videomuzu da burada bitirelim. E, evet arkadaşlar, çok kaza yaptık. Bir sonraki bölümde bu arkadaşımızı, bu tırımızı tamir ettireceğiz ve yolumuza o şekilde devam edeceğiz. iki yüz on mil, e, iki yüz on mil demişim. iki yüz on kilometrelik bir yolumuz kaldı. üç saat bir dakika. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli ve çok değerli. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.